Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Almanya Türklere çifte vatandaşlık vermeye hazırlanıyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. Almanya'da hükümet vatandaşlık reformu ile göçmenlerin topluma uyumunu ve siyasi katılımını güçlendirmeyi hedefliyor. Sosyal Demokrat Başbakanı liderliğindeki koalisyon hükümetinin önümüzdeki günlerde meclise sunmayı planladığı değişikliklerle Türklerin yıllardır beklediği çifte vatandaşlık da artık mümkün olabilecek. Alman vatandaşlığına geçişler kolaylaşacak. Hükümet sözcülerinin verdiği bilgiye göre İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan otuz dokuz sayfalık yasa değişikliği taslağı birkaç gün içerisinde ilgili bakanlıklara iletilecek ve koalisyon ortakları taslağa son şeklini verecek. Bakanlar Kurulu'nun onayının ardından teklifin federal meclise sunulması iki bin yirmi üçün ilk yarısında oylanarak kabul edilmesi bekleniyor. Vatandaşlığa başvurmak için Almanya'da sekiz yıl yasal olarak ikamet etmiş olma şartı beş yıla indirilecek. Hatta uyum konusunda özel bir başarı kaydedenler için bu süre daha da kısaltılacak. üç yıl Almanya'da ikamet etmiş olmak yeterli sayılacak. Çok ileri derecede Almanca dil becerisine sahip kişiler akademik veya meslek hayatlarında ya da gönüllü çalışmalarında kendi çabalarıyla önemli başarı sergileyenler bu kapsamda değerlendirilecek. Almanya'da Türkiye kökenlilerin yıllardır beklediği çifte vatandaşlık hakkı da reform paketinde yer alıyor. Yasa değişikliğiyle Almanya bugüne kadar uygulanan çoklu vatandaşlığın önlenmesi prensibini terk ediyor. Alman vatandaşlığına geçen herkes sahip oldukları vatandaşlığı muhafaza edebilme hakkına sahip olacak. Almanya'daki mevcut düzenlemeler A B üyesi ülkeler ve İsviçre vatandaşlarına çifte vatandaşlık hakkı tanıyor. Ayrıca vatandaşlıktan çıkmaya izin vermeyen İran, Suriye, Arjantin, Brezilya ve Meksika gibi çok sayıda ülkeden gelenler kriterleri yerlerine getirmeleri şartıyla çifte vatandaşlıktan yararlanabiliyor. Ülkedeki en büyük göçmen grubunu oluşturan Türkiye kökenlilere çifte vatandaşlık imkanının tanınmaması bu nedenle uzun yıllardır tartışmalara yol açıyor, ayrımcılık eleştirilerini beraberinde getiriyor. Türkiye kökenli birçok kişi geldikleri ülkeyle bağlarını kaybetmemek için Alman vatandaşlığına başvurmuyor. Almanya'da göçmen karşıtlarının ve aşırı sağcı partilerin sık sık gündeme taşıdığı radikal dincilere, demokrasiye ve özgürlüklere karşı olan siyasi İslamcılara vatandaşlık verileceği propagandasına karşı da hükümet bir dizi yeni kriter getirmeyi hedefliyor. Mevcut uygulamada Alman vatandaşlığına başvuranlar için anayasaya ve Almanya'daki yaşam koşullarına uyum sağlaması gibi genel koşullar bulunuyor. Hükümet ise bu kapsamda daha ayrıntılı yeni kriterler getirmeyi planlıyor. Basına sızan bilgilere göre dini yorumlarını, inanç anlayışlarını anayasanın üzerinde görenlerin, kemikleşmiş ataerkil aile yapısına sahip olanların vatandaşlık başvuruları reddedilebilecek. Resmi evlilikleri dışında dini nikah yoluyla birden fazla kadınla evli oldukları tespit edilen, kadınların haklarını hiçe sayan erkeklerin de başvurularının reddedileceği belirtiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.